Merhaba arkadaşlar. Batı'nın çadırında gizli bir kutu varmış. Şimdi biz o kutuyu bulmaya geldik. Batıcığım gel bak çadırın içinde ne var? Bakalım ne var? Aa, orada bir kutu mu var? Aa, aç bakalım kutuda neler varmış. Hadi bakalım. Aa, çekici araban. O neymiş? Bakalım. Traktör. Hadi bak kutuya. Başka neler var acaba? Baksana orada bir sürü oyuncağın var. Hadi bak bakalım. Aa, köpekçik varmış. Evet, ho ho. Evet anneciğim. Kuyruğu, köpeğin kuyruğu. Evet, o böyle gidiyor bak. Bak böyle gidiyor. Uhu. Gel biz kutumuza bakalım, ondan sonra oynayalım. Daha neler var acaba Batı? Hadi bir bak anneciğim. Hadi kutuya bak. Başka neler var Batı? Orada bir telefon görüyorum ben. Hadi bakalım başka neler varmış. Bulduklarımızı çıkaralım. Dur kapatma bakalım. Bunu da bulmuştuk. Bunu da bulduk. Hadi bakalım başka neler var? Bakalım tek tek. Aa evet. Başka bir araba. Orada başka. Aa, telefon görüyorum Batı. Evet, o farları onun. İçinde de böyle top var. Zilli top var. Oo, kutunda Batı çok güzel şeyler var. Başka neler varmış? Aa, çekici arabamız. Evet, çekici. Arabaları çekiyor. Yolda kalan arabaları çekiyor. Evet.
O neymiş? Aa, polis arabamız. Polis arabamız. Oo, tankın varmış Batı. Bakalım tanka. Evet, çok güzel. Savaş tankı. Evet anneciğim, savaş tankı. Hadi başka başka neler var? Çok güzel şeyler var. Aa, o ne? Kuş. Kuş Batıcığım. Cik cik. Bak onun da boncukları var. Kuşun kolları mı kanatları? Kuşun kanatları anneciğim. O da burnu, gagası. O ayakları. Hadi bakalım başka neler var, onu da koyalım. Onu oraya koymayalım, karışmasın bulduklarımızla. Buraya koyalım. Hadi bakalım başka neler var. Aa, bu araban da çok güzel. Bak böyle gidiyor. Aa, civciv. Evet, cik cik. Evet, bu da böyle. Bu neymiş? İtfaiye. İtfaiye de buraya koyalım. Aa, ambulans. Ambulansı da ver bana. Oo, aslancık mı buldun? Aslan. Telefon. Telefon. Başka ne varmış? Aa, tamir aletleri mi buldun? <laughs> Evet. Oo, Şimşek McQueen. Şimşek McQueen. Bak bu ne oluyordu böyle gidince? Telefon. Alo. Evet, alo, Batı'yı arıyorlar. Batıcım, o senin bebekken oynadığın telefondu. <laughs> Hadi bakalım başka kaldı mı bir şey? Başka ne var anneciğim? Aa, evet ya, bak bu telefon çok güzel.
Hadi biraz eğlenelim.
Bir. Evet, bunlar tamir aletlerimiz. Evet, o da tornavida. O neymiş? İtfaiye. Bunlar da tamir aletlerimiz. Bunlar da böyle. Bitti mi anneciğim kutundakiler? Bakalım. Evet, bitmiş. Kutu boşalmış. Bunlar da mı çıktı kutuna? Hadi şimdi kutuya dolduralım mı hepsini? Hadi anneciğim kutuya koy hepsini. Aa bak kitapçık da çıkmış. Burada neler varmış Batı? Ver bakayım anneciğim. Batı bak burada köpek var. Gördün mü köpeği? Yanında ne var? Kaplumbağa. Evet, kaplumbağa var. Evet anneciğim. Kaplumbağa. Hadi kutuya geri dolduralım hepsini. Ya da oyna. Tamam, sonra doldururuz. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim Batı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.